Yoğun bakımcı, söyle bakalım. Bu bebeklerden en fazla kaç tüp kan alabiliriz?
En fazla beş altı tüp hocam.
Beş altı tüp neye yarar ki?
O zaman biz de eleyerek gideriz. Bin tane virüsten sadece altısını seçeceğiz. Evet. Biyopsi sayesinde virüsün kalbi tuttuğunu biliyoruz. Başka ne biliyoruz? Fazla vakit kaybetmeyelim.
Ee, herpes ailesini geçebiliriz.
Ee, ribavirin ve asiklovir işe yaramadı.
Adenovirüs de olmaz. Başka? Başka? Hadi hadi. Konuşsanıza. Çalıştı mı saksıları?
Sadece çocukları etkiliyor. Annelere bulaşmıyor. O da önemli.
Toksoplazma olamaz. Ee, kızamıkçık olamaz. Tüm torç grubu virüslerini de eleyebiliriz.
Akciğer tutulumu yok değil mi?
Yok.
O zaman paramyxoviride da diyemeyiz.
Paromixovirida. Kalp biyopsisi yaptığımız bebeğin kalbinde fibrozis var. Unutmayın.
Sitomegalovirüs olabilir mi?
Enterovirüsler de olabilir.
Evet.
İnfluenza A.
İnfluenza A. Evet. Respiratuvar sinsityal virüs de ekliyorum.
Hmm.
O zaman kaç etti? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz tüp kan almak şansımızı zorlamak olur hocam.
Şansımızı zorlamayı seviyoruz, öyle değil mi? Hadi bakalım antikor kitlerini getirin, tahlillere başlayın.
Tamam, bu sekiz için antiviral var mı diye bakma görevi bende.
Küvezlerde hasta olmayan bebekler vardı. Onlar ne alemde? Hastanedeler mi hala?
Hocam onları beşinci kata taşımışlardı ama şimdiye çoktan taburcu olmuşlardır.
Hı hı. Bir tanesinde hafif sarılık vardı. O da bu sabah taburcu oluyor.
E ondan da kan alalım, tahlilini yapalım.
O niye?
Ne kadar veri toplayabiliyorsak toplayalım. Bu sağlıklı bebek bizim kontrol grubumuz olabilir.
Tamam, tamam, tamam geçti, geçti. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Nedir durum?
Hocam hasta bebeklerin hepsinde ekovirüs on bir antikorlarına saptandı.
Harika.
Değil çünkü R S V ve parvovirüs B on dokuz antikorları da saptandı.
Üç ayrı virüs.
Üç ayrı virüs işin daha da garibi, sağlıklı bebekte de R S V antikoru ve ekovirüs on bir antikorları bulduk hocam.
E, bebek bunlar. Annelerinin kanı hala damarlarında dolaşıyor. Antikorların olması çok doğal.
Doğal ama işte bu kadar emeğe hiçbir şey öğrenmemiş olduk.
Olur mu öyle şey? Resmin yarısı elimizde. Sağlıklı çocuklar salgından etkilenmedi. Çünkü annelerinin antikorları onları kurtardı.
Ha. Yani hasta bebeklerin anneleri de zamanında R S V enfeksiyonu geçirmiş olsaydı bu virüse karşı antikorlar geliştireceklerdi ve bu antikorlar aracılığıyla hasta bebeklerine bağışıklıklarını aktaracaklardı ve bebekler hasta olmayacaktı. O zaman hasta bebeklerin annelerinde bu üç virüs içinde antikorlara bakalım.
Evet. Annede hangi antikor yoksa ve çocukta da o antikor varsa zanlıyı bulduk demektir. Çocuğu bu virüs hasta yaptı.
Bu sefer işe yarayacak değil mi? Eminsiniz.
Bence yarayacak.
Bitti bile.
İnşallah benim kanım işe yarayacak.
Yarayacak. Merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kan testlerinin sonuçları çıktı. Hastalığa neyin neden olduğunu bulduk.
Gerçekten mi?
Evet. Ekovirüs on bir. Bu bir tür ince bağırsakta yaşayan bir enterovirüs.
Ee, enterovirüsler yetişkinlerde ishale, grip benzeri belirtilere, kızarıklığa neden olurken bebeklerde durum daha farklı. Onlar için daha ölümcül olabilirler. Kalplerine büyük zarar verebilirler. Peki bunun için yapabileceğiniz bir şey var mı?
Virüsler bakteriyel enfeksiyonlardan çok daha zor tedavi olur. Soğuk algınlığının bile tedavisini bulamadık daha.
Yani aşısı falan yok mu demek istiyorsunuz? Yoksa...
Yurt dışında bu virüse karşı deneysel bir ilaç var. Araştırmacılar laboratuvar şartlarında çok olumlu sonuçlar elde ettiler. Ancak insanlar üzerindeki etkisini tam bilmiyoruz ama etkili olacağını düşünüyoruz bu virüse karşı ve ne şanslıyız ki bu ilaçtan temin edebildik. Şimdi hemen uygulamaya geçeceğiz ve sonuçlar çıkar çıkmaz size haber vereceğiz.
Ne haber? Hadi eve git biraz dinlen. Çok yoruldun.
Hı hı. İyiyim ben.
İpek'cim salgının sebebi bulundu. Artık biraz rahatlayabilirsin.
Rahatlayamıyorum. En başından beri onu dinlemeliydim. İlk günden biliyordu salgın olduğunu. Ama ben ne yaptım? Her zamanki gibi doğru dürüst onu dinlemeden başımdan gönderdim. Orhan, bu bebekler benim yüzümden ölebilirdi.
Saçmalama, seninle bir alakası yok bunun. Kimseyle bir alakası yok. Ayrıca tamam işte. Hekimoğlu halletti. Ama bazen gerçekten bu adamı dinlemek gerekiyor sanki galiba bazen.
Sanki.
Emre.
Yoksa...
Siz... Siz gülüyorsunuz.
Çünkü size iyi haberlerimiz var.
İyi değil, harika haberlerimiz var. Dilara hemşire, alalım şirinleri.
Efe.
Tedavimiz işe yaradı.
İyileşiyorlar mı yani?
İyiler mi şimdi?
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak,
Kucağıma alabilir miyim?
Tabii ki de.
sivri pençeleri olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.